Merhaba sevgili gençler. Bildiğim gibi siz staja çıkamıyorsunuz ve bu konuda e, hastanelerdeki uygulama bilgilerinden çok mahrum kalıyorsunuz. Bu konuda gözleriniz yaşlı. Videolarda bana bunun eksikliğini hissettiğini sürekli söylüyorsunuz. Ben de bunu bir nebze giderebilmek adına hastanemde, bulunduğum serviste hasta yok iken size nasıl pratik ve çok kolay bir yöntemle ilaçların dozunu nasıl hesapladığımı sizlere aktaracağım. Bu bilgiyi öğrendikten sonra ilaçları siz de çok hızlı ve pratik bir şekilde dozlarını hesaplayabileceksiniz. Mantık çok kolay arkadaşlar. Sadece beni dikkatli dinleyin yeter. Şimdi arkadaşlar elimde David e, şişe var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, her ilacın içerisinde e, şurada gördüğünüz gibi elli bin ünite ilacın kendi etken maddesinin bu sıvı içerisinde ne kadar dozda olduğu yazar. Ve bu ne kadarmış burada yazıyor. elli bin ünite varmış bu şişe içerisinde. Ne kadar hacim içerisindeymiş bu? on beş mil. Yani on beş mil içerisinde arkadaşlar elli bin ünite David e, içeriği var, etken maddesi var. Şimdi bu içerinde elli bin ünite var dedim ya, doktorlarımız direkt bizden elli bin ünite olarak yapmamızı istemeyebilir. Tabi bu şekilde de istiyorlar. O zaman ne yaparsınız? Şişenin direkt kendisini verirsiniz hastaya ve hepsini kullanmasını söylersiniz. Ama bizden beş bin ünite, on beş bin ünite, yirmi bin ünite gibi farklı dozlarda istediği zaman bunu nasıl hesaplayacağız? Bunun çok kısa, pratik, hızlı bir yöntemi var. Ee, bunun için sadece çarpma ve bölme işlemini bilmeniz yeterli. Bu dediğim kadar kolay arkadaşlar. Şimdi anlatınca siz de anlayacaksınız. Bakın hemen ben şurada A dört kağıdı üzerinde bizden istenen dört tane farklı dozu yazdım. En başta beş bin üniteyi yazdım. Diyelim doktorumuz bizden beş bin ünite istemiş olsun. Veya diyelim ki on bin ünite istemiş olsun. on beş bin ünite istemiş olsun. Veya yirmi bin ünite istemiş olsun. Şunu bir sıfır eksik ben ekleyeyim. Şimdi bu dozları bizden istediği zaman nasıl sadece çarpma ve bölme işlemiyle hesaplayabileceğimizi hemen göstereyim. Şimdi ilk olarak diyelim ki bizden beş bin ünite istemiş olsun. Ama bizim ilacımızın şişedeki, e, etken madde miktarımız ne kadardı? elli bin ünite. Biz buradan ne kadarını çekecektik? beş bin üniteyi. Şimdi biz elli bin üniteden beş bin üniteyi nasıl elde ederiz? Şimdi burada elli bini biz kaça bölersek bize beş bin üniteyi verir?
on ile değil mi arkadaşlar? Biz bunu ona bölersek eğer bu sıfır bu sıfır götürmez mi? Elimizde ne kalır? beş bin ünite. Aynı şekilde ilaç dozumuzu bu şekilde hesapladığımız için, yani hangi sayıya bölerek hesapladık? ona. İlaç hacmimizi de arkadaşlar burada ona bölersek eğer çıkan sonuç bizim çekmemiz gereken ilaç hacmidir. Yani biz bir buçuk mil çekersek eğer burada beş bin ünitelik bir devit çekmiş oluruz. bir buçuk mil. Bu kadar kolay. Şimdi diyelim ki bizden on bin ünite istenmiş olsun. Şimdi elli bin üniteden on bin üniteyi nasıl ayarlayabiliriz? Evet. Duyuyorum sesinizi. beşe bölersek eğer elli bini beşe bölersek ne olur arkadaşlar? Bu sefer bu beş, bu beşi götürecek. Burada bir kalacak ve on bin ünite elde etmiş olacağız. Aynı şekilde bu ilaç hacmini de beşe bölersek eğer bu sefer on yerine beşe bölersek eğer çekmemiz gereken ilaç hacmini buluruz. Yani üç mil. Biz buraya üç millik bir devit çekersek eğer bu üç milimizin içerisinde on bin ünite devit olmuş olur. Şimdi diyelim arkadaşlar bizden on beş bin üniteyi istemiş olsun. Şimdi on beş bin üniteyi nasıl ayarlayacağız arkadaşlar? Bu sefer elli bin üniteyi biz ona bölersek eğer ne olur? beş bin üniteyi verir değil mi? Hemen bunu elli bin üniteyi burada ona bölersek ne verecek arkadaşlar bize? beş bin ünite. Biz beş bin üniteyi üç ile çarparsak ne olacak? Bu sefer biz ona böldük. beş bin ünite vermedim arkadaşlar elli bine. ona böldüğümüzde beş bin verdi. Ve beş bini çarpı üç dersek arkadaşlar bize on beş bin üniteyi verdi. Yani ne yaptık? Önce elli bin üniteyi ona böldük. Burada bölü diyelim. Ardından yaptığımız işlem çarpı üç. Şimdi biz de on beş mili ona bölersek eğer ne verecek arkadaşlar? bir buçuk mil. bir buçuk mili üç ile çarparsak eğer ne verecek arkadaşlar? dört buçuk mil.
Bakın yani e, sistem ve yaptığımız işlem sürekli sabit. Önce üniteyi belirli bir sayıyla bölüp veya çarpıp e, bizden istenen üniteyi elde ediyoruz. Daha sonra yaptığımız çarp, e, çarpma ve bölme işleminin aynısını ilaç hacmi üzerinde yapıyoruz ve bizden istenen dozu bu şekilde buluyoruz. Ne kadar hacim çekeceğimizi buluyoruz. Şimdi arkadaşlar son olarak bizden yirmi bin üniteyi istemiş olsun. İlaç hacmimiz neydi? Şurası bayağı karışık oldu. Ben tekrardan buraya yazayım. elli bin ünite değil miydi arkadaşlar? on beş mil içerisinde. Şimdi yirmi bin, elli bin üniteden yirmi bin ünite elde etmeye çalışacağım. Bunun için arkadaşlar bunu ne yapıyorum? Önce ona bölüyorum. ona bölersem bir sıfır gider. Ne kaldı burada? beş bin ünite değil mi? beş bin üniteyi biz dört ile çarparsak eğer, dört ile çarparsak ne olur arkadaşlar? Bize yirmi bin üniteyi verir. Ne yaptık? ona böldük, dört ile çarptık değil mi? Biz de bunu yine aynı şekilde ilaç hacmine de aynı işlemi yapacağız. Bölü on dediğimiz zaman ne olacak? Sonuç bir buçuk değil mi arkadaşlar? Bunu da çarpı dört dediğimiz zaman ne olacak arkadaşlar? Eşittir altı mil. Veya elli bin üniteden yirmi bin üniteyi farklı bir şekilde de hesaplayabiliriz. elli bin değil mi arkadaşlar? Bunu biz beşe bölersek ne verir bize arkadaşlar? on bin ünite değil mi? Biz on bini çarpı iki dersek ne olacak arkadaşlar? yirmi bin ünite. Yani bu sefer ne yaptık? Bölü beş çarpı iki. Bu işlemin aynısını hacme de yapalım. Hacmimiz neydi? on beş mil. on beşi beşe bölersek on beş bölü beş nedir sonuç? üç. Çarpı neydi? iki. Çarpı iki eşittir altı. Bakın ilaç hacmimiz değişmedi. Her şekilde bakın burada da altı mil çıktı. Burada da altı mil çıktı. Yani yirmi bin üniteyi de ayarlamak için biz ne kadar ilaç hacmi çekmemiz lazımmış? altı mil. Bakın arkadaşlar, çok bir şey yapmadım. Yaptığım tek şey bölme ve çarpma işlemini yapmaktı. Sadece bunu yaparken bizden istenen dozu elde edebilmek için elimizdeki ilacı hangi sayıya bölmemiz lazım veya böldükten sonra hangi sayıyla çarpmamız lazım? Bu sayıları ilaç hacmiyle de bölüp çarptığımız zaman bizim o ilaçtan kaç mil hacminde çekmemiz gerektiğini buluruz. Bakın sadece çarpma ve bölme işlemi ile ilaç dozlarını nasıl hesaplayacağımızı öğrendik. Bu işlemi e, süspansiyon içerisinde veya devit gibi böyle şişe içerisindeki e, İlaçları veya ilaç ampulleri arkadaşlar, biliyorsunuz o ampullerde de aynı mantıkla ilaç dozlarını hesaplayabilirsiniz. Ancak bunu sadece ilaç flakonlarında, flakon yani toz hacmi olan ilaçlarda ayarlayamazsınız. Çünkü bu dozları hesaplamada tozun kendi hacmi de işin içine giriyor. Onlarda tozun kendi hacmini de işleme koyup işleminizi yapmanız lazım. Ee, bu videomda arkadaşlar serviste arkadaşım, nöbet arkadaşım Sebahat'la beraber oturmak yerine sizlere faydalı bir video yapmayı tercih ettik. Umarım sizler için faydalı olabilmişizdir. Stajların açıldığı ve bir an önce hastanede sizin cıvıl cıvıl neşeli hallerinizi görebilmemiz dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.